Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı bir model hazırladım ve yine çok güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi tercih ettim. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de limon sarısı ile lila rengini seçtim. Ben modeli hazırlarken bu renkleri kullandım. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Benim gibi iki renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve çimende yeşil kullandım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerinden veya zemininden renk seçimini yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi çıtı pıtı bir model hazırladım ben bugün sizlere. Ve çok da güzel durdu. Kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Benim elim yirmi bir numaraya yatkın olduğundan dolayı yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi, yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa üç numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bana göre üç numarayı da kullanırsanız değişen pek bir şey olmayacaktır. Yine tercih sizlerin. Ve bugünkü modelin tığlamasını da iki zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra üç tane zincir çekerek ilerleyeceğim. Ben daha önce modeli hazırladım ve daha önce ilerledim. Ve bununla beraber altı kez ilerlemiş oldum. üç tane zincir çekerek. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum ve yuvayı oluşturacağım. Ve yedi. yedi tane zincir çektikten sonra modeli ters çevirdim ve sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli yeniden ön yüze çeviriyorum ve modelde bir tane yaprak var. Öncelikle yaprağını anlatacağım. Bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım ve giriş yaptım. Önce bir, ardından ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Üç tane dörtlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bununla üçüncüyü yapmış oldum. Ve şimdi beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincir çektikten sonra hemen son yaptığım trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Bu bölüme yedi tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim arkadaşlar.
bir, iki, ipsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi üç kez dolayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu öncelikle altı tane zincir çekiyorum. altı zincir çektikten sonra üç kez doladım ve yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzan yaptıktan sonra yedi tane zincir çekiyorum. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve zincir tra-, trabzan iki ilmeğe birden arkadaşlar. Trabzan son ilmeği ve altı tane zincir çekmiştim. altı tane zincirin son ilmeği iki ilmeğe birden giriş yaptım. Ve yedi zinciri sık iğne ile kapattım. yedi zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve şimdi on üç tane zincir çekiyorum. dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. on üç tane zincir çektikten sonra tığlamada sıradaki dört tane kutucuğu boş bırakıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. beşinciye giriş yaptım. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi üç tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Yine altı kez ilerliyorum. altı kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Modelin çimeni bu şekilde devam ediyor. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Çimenin yapım aşaması bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen motifine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve oluşturduğum yuvaya giriş yapacağım. Sık iğne işlemiyle ipimi yuvaya bağlayacağım. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi bir, iki ve üç tane zincir bir kez doladım. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. beş tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar ve bu beşinci. beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrardan üç zincir ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum.
iki, dört, altı ve yedi oldu. Modeli ters çeviriyorum. Bir kez doladıktan sonra hemen ilk trabzan tepesinden giriş yapıyorum. Ve iki, iki çekerek yeniden ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde ikili trabzan yaptım. Tüm trabzanlara aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Bir kez doluyorum ve sıradakine giriş yapıp ikişer çekerek ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir, yeniden yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. iki tane yuva oluşturdum arkadaşlar. Her biri yedi zincirden oluşan, hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. Ve ardından bir, iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. sekiz tane pırpır yapacağım. Her biri iki zincirden oluşan. Ve bu sekiz oldu. sekiz tane pırpır yaptıktan sonra hemen sıradaki trabzana giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve sık iğneye giriş yapıyorum arkadaşlar. Son yaptığım sık iğneye hemen yanından giriş yaptım ve sık iğne ile tekrardan beş zinciri kapattım. Şimdi sıradaki trabzanın tepesine giriş yapıyorum yeniden sık iğne ile ve tekrardan beş zincir, yine son yaptığım sık iğnenin yanından giriş yapıyorum ve beş zinciri sık iğne ile kapattım. Ve sıradakine giriş yaptım tekrardan aynı işlemle. Sık iğneyi yaptıktan sonra beş tane zincir ve sık iğnenin yanından giriş yapıyorum. Tekrardan sık iğne ile kapattım. Ve sıradakine giriş yaptım arkadaşlar. Aynı işlemle devam ediyorum. Ve bu sonuncu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane pırpır yapmış oldum. Her biri beş zincirden oluşan ve ikinci yedi zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Yine sık iğne işlemiyle. Ve buraya da yine iki zincir çekerek sekiz tane pırpır yapacağım arkadaşlar. iki tane zincir ve yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum.
Bugünkü modelimizin motif aşaması da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yine hem güzel hem çıtı pıtı bir model. Ve çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız eminim bu modeli de seveceklerdir. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve bu sekizinci oldu. sekiz tane pırpır yaptıktan sonra yeniden yeşil iple oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Tekrardan sık iğne işlemiyle ve bir, iki zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum. Bugünkü modelin motif aşaması da bu kadar. Ve şunu tersten yakacağım arkadaşlar. Tüm oya modellerinde ipi tersten yakıp tersten temizliyoruz ve tersten nemli bir bezle hafif ütüyü bastırarak ütülüyoruz arkadaşlar. Ve bu arada <clears throat> bugünkü modelimiz ütüsüz. Onu da belirtmek istiyorum. Şöyle elimle de, de düzelteyim arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu renkleri kullandım. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar ve bu şekildeydi. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu renkleri seçtim. Sizler yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine tercih sizlerin. Nasıl seviyorsanız renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm güzel bir model oldu. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. <clears throat> Pardon. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ben modeli bu şekilde anlatıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum sizler için. Ve bununla ilgili de bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten şahane durdu.